Müslümanlar bunu yaşıyorlar ya, hep onlardan para istenilmiş, hep onlardan dilenilmiş, hep onlardan bir şeyler yapılması istenmiş, hep istenmiş. Ona istemeyen bir kimse karşısına gelince o böyle farklılaşıyor. O şoka düşüyor, hayrete kalıyor ve hayrete düşünce de kaçıyor ondan. Sebep, bu bir şey istemiyor çünkü diyor. Bunun arkasında bir şey var muhakkak. Arkasında başka bir şey arıyor. Kardeşim doğru olan bu. Doğru olan istememek. Doğru olan sizden ücret isteyenlerin peşinden gitmemek. Doğru olan faizciye faizcisin demek. Doğru olan meyhaneciye meyhanecisin demek. Doğru olan eşcinsele ibnesin demek. Doğru olan yanlışlık yapana yanlışlık yapıyorsun demek. Doğru olan sen kardeşim hayasızca, edepsizce, arsızca saldırıyorsun demek. Doğru olan bu. Bunlar yanlış değil. Ama topluma bunları söylediğinizde sizi uç görüyor, sizi radikal görüyor, sizi eleştiriyor kimse. Doğrunun arkasında duracak cesareti yok. Doğrunun arkasında duracak bilgisi yok. Doğrunun arkasında duracak feraseti yok. Olmayınca kör, olmayınca münafık, olmayınca ne yazık ki münafıklar dairesinde gidiyor. Doğrunun arkasında doğruyu bildiği halde durmayan kimse münafıktır. Allah muhafaza eylesin. Neden? O emaneti zayi etti çünkü. Doğru bize emanet. Kimden? Allah'tan. Doğrunun arkasında durmayan emaneti zayi etti. Hakikat bize emanet. Kimden? Allah'tan. Hakikatin arkasında dimdik durmayan kimse emaneti zayi etti. Münafıklık alameti yaptı. Ve ne yazık ki zalimliğe ortak oldu. Zalime ortak oldu. Siz zalime ve zalimliğe sessiz kalınca zalimle eşdeğerde olursunuz.